Herkese yeniden merhaba, ben Ayça Ertürk, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Alper Canıgüz kitapları hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Alper Canıgüz benim çok sevdiğim, kalemine zekasına hayran olduğum bir yazar. Ben normalde e, çok sevdiğim yazarların kitaplarını arka arkaya okuyup tüketmeyi sevmem. Bunun da en büyük nedeni Alper Canıgüz. Çünkü ben onun kitaplarını ilk kitabını okuduktan sonra arka arkaya hepsini okuyup bitirmiştim ve şimdisinde onu çok özlüyorum. Bu o yüzden birazcık bir özlem videosu olacak. Birazcık da daha önce hiç Alper Canıgüz okumamışlar için bir bilgilendirme videosu olacak diyebiliriz. Hemen başlamak istiyorum ama öncesinde şunu belirteyim. Kitapları okuyalı çok çok uzun zaman olduğu için e, bazı karakter isimlerini unuttum. O yüzden arada bir kopya çekeceğim. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Evet, ilk kitap iki bin yılında yayınlanmış olan Tatlı Rüyalar kitabı. E, iletişim yayınlarından çıkan bir kitap. Kitapta Hector Berlioz adında bir karakterimiz var. Bir gün bir pazar sabahı gazetesini okurken bir ilanla karşılaşıyor. İlanda şu yazı var. yirmi beş yaşında iyi eğitimli, iki dil bilen bir gencim. Hayatımın bir bölümünü satmak istiyorum. İlgilenenler aşağıdaki numaradan iletişimi kurabilirler diye. Hector'un tabii ki çok ilgisini çekiyor bir ilan. Biraz düşündükten sonra aramaya karar veriyor. Arıyor ve adres alıyor. Adrese gittiğinde ilanın sahibi Hamit'le, e, Hamit'ti sanırım. Evet, Hamit'le e, tanışıyor, oturup sohbet ediyorlar. Hamit ona hayat hikayesini anlatıyor ve ilk bölüm burada bitiyor. Daha sonra ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde iki karakter yine e, sahneye çıkıyorlar. Bunlar Profesör Fişek Olcayto ve Şevket Hakan Tunçel. E, Tunçel arkadaşına rüyasını anlatıyor. Rüyasında Hector Berlioz adında birisi olarak uyandığını ve onun hayatını yaşadığını anlatmaya başlıyor. Buradan sonra olaylar tamamen absürt bir şekilde ilerlemeye başlıyor ki kitapta da zaten psiko absürt romantik komedi olarak tanımlamış kapağında. Kesinlikle bu tanıma çok çok uyan bir kitap. Bundan sonrası dediğim gibi tamamen absürt bir şekilde ilerliyor. Gerek olaylar gerek diyaloglar ama tüm bu absürtlüğün içinde e, birazcık da bir gerçeklik kavramının, gerçeklik algısının sorgulanması var. Oldukça eğlenceli, keyifli ve kolay okunan bir kitaptı. En sevdiğim Canıgüz kitabı diyemem bunun için ama zaten yazarın ilk kitabı olduğu için ufak tefek e, yüzeysel kalan yerlere göz ardı ediyorum ve sevdiğim kitaplar arasında tavsiye ediyorum. İkinci kitap benim çok çok sevdiğim iki bin dört yılında yayınlanmış olan Oğullar ve Rencide Ruhlar benim favori Canıgüz kitabım diyebilirim bunun için. Yine iletişim yayınlarından çıkan bir kitap. Bu kitapta Alper Kamu adında bir karakterimiz var. beş yaşında. Sevimli mi sevimli, cingöz mü cingöz, zeki. Ya oldukça böyle hani böyle tutup sıkmak isteyeceğiniz, mıncıklamak isteyeceğiniz bir karakter. Kesinlikle çok zeki bir çocuk. Ee, şu cümleden de anlayabilirsiniz bunu. beş yaş insanın en olgun çağıdır. Sonra çürüme başlar diyor Kamu ve kitap da zaten bu şekilde başlıyor. Ee, zaten Kamu çok enteresan bir karakter. Ee, çok yani dediğim gibi sevimli ve zeki bir karakter. Bir de polisiye yön giriyor işin içine. Ee, mahallelerinde yaşayan, kopya çekeyim hemen, ee, Hicabi adında bir karakter boğazı kesik olarak öldürülmüş olarak bulunuyor. Bunun üzerine Alper Kamu'nun olayı çözmeye çalışmasını okuyoruz. Çok çok güzel bir kitaptı. Çok ince göndermeler var içinde. Çok güzel noktalar var. Kesinlikle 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 bunu gözü kapalı tavsiye edebilirim. Mutlaka okuyun lütfen. Oğullar ve Rencide Ruhları mutlaka okuyun. Bir sonraki çıkan üçüncü kitabı Gizli Ajans. Bu da yine iletişim yayınlarından çıkmış bir kitap ve iki bin sekiz yılında çıkmış. Burada da e, Musa adında bir karakterimiz var. Musa metin yazarı. Bir gün arkadaşıyla birlikte televizyon izlerken bir telefon geliyor. Gizli Ajans adında bir yerden geliyor bu telefon ve e, birlikte çalışmak istediklerini, metin yazarı olarak çalışmak istediklerini söylüyorlar. E, Musa görüşmeye gidiyor bu ajansla. Ajans çok tuhaf bir yer. Şöyle anlatayım. Ajansın sahibi Şeytan Bey ismindeki bir kedi. Bu kediyle e, Tunçay Bey adında birisi ilgileniyor. Ajanstaki herkes enteresan. Sekreterlerden muhasebecisine, işte yayın yönetmeninden herkes enteresan. Ve Musa bu ajansta çalışmaya başlıyor. Sonrasında olaylar gelişiyor zaten. Bu da çok çok keyifli. Kesinlikle hayal gücünün çok yüksek olduğu çok çok güzel bir kitaptı. Mutlaka bunu da okumanızı tavsiye ederim. Ve Kamu'nun son, e, Kamu değil tabii ki de, Alper Canıgüz'ün son kitabı Cehennem Çiçeği. Neden Kamu dedim? Çünkü yine karakterimiz Alper Kamu. O sevimli mi sevimli beş yaşındaki karakterimiz. Yine aynı şekilde oldukça esprili göndermelerin olduğu, Kamu'yu böyle mıncıklamak istediğiniz bir kitap. Yine bir cinayet çözümlemesi var. Bu sefer mahallelerinde yaşayan bir çocuğun öldürülmesi ve Alper Kamu'nun bu olayları çözmeye çalışmasını okuyoruz. Yine çok sevdiğim kitapların arasından diğer Alper Kamu kitapları, Alper Canıgüz kitaplarında olduğu gibi bunu da çok çok seviyorum ve tavsiye ediyorum.
Diğer kitaplardan farklı olarak diğer üç kitap iletişim yayınlarından çıkmıştı. Son kitap April yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Bu kitapta e, kapağını da inanılmaz derecede seviyorum. Normal, yani karton kapak ama diğer karton kapaklar gibi değil. Dokusu çok güzel bu kitabın. Ne olduğunu bilmiyorum ama böyle hafif silikonvari bir dokusu var. O da kitabı böyle kavrarken, <laughs> dokunurken çok güzel bir his uyandırdı bende. Niyeyse bunu da belirtmek istedim. Bahsedeceğim kitaplar bunlardı. Alper Canıgüz'ün toplamda dört tane yayınlanmış kitabı var ve ben onun kitaplarını okumayı çok çok özledim. Umarım ilk fırsatta yeni kitabı gelir ve siz de eğer okumadıysanız umarım bu videodan sonra Alper Canıgüz okumaya karar verirsiniz. Eğer okuduysanız daha önce siz ne düşünüyorsunuz Alper Canıgüz kitapları hakkında? Aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Eğer okumadıysanız da dediğim gibi mutlaka okuyun ve sonrasında olumlu olumsuz benimle yorumlarınızı paylaşın. Çok mutlu olurum bundan. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.